Mutlu günler, başarıya doğruya hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Umarım gününüz güzel başlamıştır ve devamında da her şey istediğiniz gibi gerçekleşir. Başarıya doğru da bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Hemen konuğumu sizlere anons etmek istiyorum. Budo Hasan Bünül, uluslararası girişimci. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Turgut Beyciğim. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Siz nasılsınız?
Harika. Sağ olun zaman ayırıp geldiğiniz için her şeyden önce. Değerli izleyiciler, bugün programda neyi konuşacağız?
Ne demek?
Tabii e, Hasan Hocam birazcık araştırırsanız aslında karşınıza çıkacaktır ama ben hemen bir ipucu vermiş olayım size. Biraz e, turizm ve otelcilik dünyasına adım atacağız. Hem de böyle dünyaya global gözle bakan birisiyle bunları konuşuyor olacağız. Neden önemli? Ülkemiz için her şeyden önemli zaten biliyorsunuz. Bizim için ciddi bir kaynak bu ama dünya için de önemli. Ama bir Türk girişimcinin dünyanın birçok yerinde güzel işler yapıyor olması, bunu bizim ülkemize katkı sağlayacak şekilde yapıyor olması, gençlerimize ilham verecek şekilde yapıyor olması hemen bizim radarımıza takıldı ve kıymetli hocamızı davet ettik. Sağ olsun o da kırmadı ve geldi. Hocam yolculuğunuz nasıl başladı?
Um, yolculuğum nasıl başladı? Ben um, doksan altıda on yedi yaşındayken henüz Amerika'ya e, kısmet oldu. Yeşil kart çıkmıştı bana. Gitmiştim.
Ha, Green Card'la gittiniz.
Evet, Green Card'la çıkmıştım evet o zaman.
Oo, harikaymış.
E, tabii şey e, e, orada yani direkt Pazarcık, Kahramanmaraş gibi bir bölgede kalkıp Amerika'ya gitmek yani büyük bir şeydi, değişim.
Ayrı bir dünya değil mi?
Tabii çok farklıydı. Tabii işte orada derken işte eğitimdi, sonra iş hayatı, kariyer, otelcilik üzerine falan çalışmaya başladım.
Ne okudunuz?
Otelcilik eğitimi gördüm ben ilk başta.
Güzel. Yani direkt olarak aslında şeyden, okuldan başladınız her şeye.
Sektörün, tabii ki tabii ki tabii ki kesinlikle. İşte şey yaklaşık on üç yıl kadar Starwood Oteller için çalıştım. Ee, sağ olsunlar bana burs verdiler yüksek eğitim için. Onlara özellikle uzun süre çalışma şeyinde kaldım.
Ama demek ki hak ettiniz ki aldınız onu da.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani çok şanslıydım. Yani hani Boston gibi, San Francisco gibi, Philadelphia gibi e, şehirlerde e, e, deneyim sahibi olmak benim için çok ayrıcalıktı. E, işte yıllar sonra işte şey e, yirmi yıl öncesi kadar da kendi e, girişimcilik üzerine çalıştığımız birkaç tane projeler oldu.
Harika.
İşte en son geldiğimiz bir proje üzerinde çalıştığımız bu yeni nesil yaşam alanları dediğimiz bir tane proje.
Dünya değişti değil mi? Her şey değişti.
Çok, çok dinamikler çok değişti.
Biz böyle pandemiden sonra e, dünya değişti diye düşünüyoruz ama gerçekten pandemiden sonra mı değişti yoksa jenerasyonun gelmesiyle mi aslında bir şeyler tetiklendi?
Aslında yani yani oluşan bir şeydi dinamikler yani. E, tabii e, pandeminin de olması aslında daha belki o şeyi süreci hızlandırdı belki bir şekilde.
Ama yani şey öngörülendi, yani oluşan şeydi. Yani yeni nesil gerçekten damak tadı değişti. Yani tutumlar değişti, bakış açılar değişti.
Tercihler değişti, değil mi?
Çok değişti tabii.
Şunu çok merak ediyorum ben. Şimdi siz kalktınız, gittiniz, bir fırsat doğdu, yeni bir hayata adım attınız orada ve ben şu eğitimi alacağım diye kararınızı verdiniz ve o eğitimi aldıktan sonra da yani bir yere gidip ben burada çalışayım da emekli olayım demediniz.
Evet.
Daha fazla ne yapabilirim dediniz. Çünkü bizim buradaki arkadaşlarımızın, genç arkadaşlarımızın şöyle dertleri var. Hepsinin birçok fikri var. Yapmak istediği birçok şey var.
Doğru.
Hatta dünyanın her yerine gidebileceklerini düşünüyorlar ama su olmuyor.
Doğru.
Yani kalıyorlar.
Tabii ki.
Sonuçta yine bir şekilde ya umutları kırılıyor ya belki başarısız girişimlere uğruyorlar. O yüzden kalıyorlar. Siz nasıl başardınız?
Çok güzel bir soru. Gerçekten de öyle. Ben oldukça başarılı bir yöneticiydim Starwood Oteller için çalışırken. Bir süre sonra kendimi şey gibi hissettim, on on iki yıl sonra. Yani bir zincirin halkasıymışım gibi hissettim kendimi. Yani o halka olarak eğer ben orada tutunabiliyorsam, o görevi görebiliyorsam işimi dört dörtlük yapıyorum anlamına geliyordu. Ama beni şey hani o halkanın ötesinde yani acaba bir yapının, bir otelin yani genel işlem, işletmesi, işte oluşumu, bunun finansı, bunun planlanması, bunun işte büyütülmesi veyahut işte bunun ortaklarının işte şey problem, işte şeyleri, çözümleri nelerdir diye yani şu benim bir tarafımda kalırdı yani böyle sürekli sorgulardı tabii ki o şey olarak.
Hep çalışırdı o prosedür orada.
Onları sorgulamak vesilesiyle yani hani bir yerden başlatın, bir şeylerin başlanmasının gerektiğini gördüm. Yani belki hemen bir otel açacak veyahut da kuracak bir şeyim yoktu ama kusura bakmayın.
Ya ne demek?
Ama mutlaka yani şey bir yerden başlatmak lazım, bir yere girişmek lazımdı.
E, elbette demin de söylediğim gibi yani bizim böyle genç arkadaşlarımızın bir kere mentörlüğe çok ihtiyaçları oluyor. Sizin gibi kıymetli isimlerin zaten söyledikleri, söyleyecekleri, yol göstermeleri onlar için büyük bir değer. Çünkü az önce de konuştuk ya, her şey değişti.
Evet. Çok.
Yani davranış modelleri sizin az önce yine bahsettiğiniz gibi değişti, tercihler değişti, dünya değişti.
Çok. Çok.
Tabii iş yapış modelleri de değişti böyle olunca.
Tabii ki. Yani düşünsenize yani işte bir Uber modeli. Yani aslında yüz yıldan fazladır arabalar sokakta. Herkesin arabası vardı.
Evet.
Yani herkes bir ekstra bir kişiyi arabasını alıp yani bir ek gelir alabilirdi değil mi? Onca yıllar geçiyor. Bak son on yirmi, on yirmi, on beş yirmi yılda yani bu model hayata geçti.
Evet.
Demek yani şey aslında jenerasyonel bir hazırlık lazımdı. Yani bir e, teknolojinin, bir uygulamanın bir seviye gelmiş olması gerekiyordu.
Ya da kabul, bunu kabul edecek olan herhalde jenerasyonun belli bir seviyeye gelmiş olması gerekiyordu.
Tabii ki, tabii ki gelmesi gerekiyordu.
Peki bu dokunuş sizin sektörünüzde nasıl gerçekleşti? Siz neler yapıyorsunuz?
Tabii ki yani şimdi şey işte dediğimiz bu yeni nesil yaşam alanları dediğimiz işte şey yeni neslin yani geleneksel modelde olan işte ev alma, ev kiralama, hayat tarzlarına fazla uymadıklarını tespit ettik. İşte örneğin işte yeni nesil kırk yaşlarına kadar evlenmiyor.
E, internetin olduğu herhangi bir yerde iş bulabiliyor, çalışabiliyor. Fiziki bir ofise gitmek zorunda değil.
Ve dünyanın herhangi bir yerinde değil mi?
Her bir yerinde. Yani şimdi düşünsenize yani işte şey İstanbul'da çok güzel işte sonbahar geçirmek istiyorsunuz. İşte bilmem iki ay. San Francisco'da geçirmek istiyorsunuz üç ay. New York'ta geçirmek istiyorsunuz zaman bir ay.
Biraz Barcelona'ya gidin diyorsunuz.
Ha, Barcelona'da uğramak diyorsunuz iki ayda orası da güzel olur. E, düşünün yani opsiyonlarınız ne? Yani iki ay için on iki ay kontrat imzalayamazsınız herhalde.
Hmm.
Diğer opsiyon nedir? İşte maliyetleri yüksek olan geleneksel modelde işleyen otellerden kalacak olsanız bu sefer de bütçenizin üstüne düşüyor. Orada bir açıklık var. Yani biz, benim, bizim yaratmak istediğimiz yani aslında o açıklığı kapatmak, tam ortayı doldurmak.
Nedir hocam? Biraz daha detaylandıralım mı bunu?
Yani tabii ki, tabii ki. Yani örneğin işte şey minimal yaşam alanları dediğimiz işte şey örneğin piyasada devası motel tipli mülkler var. Hiç kimsenin istemediği, kalmak istemediği, yani acayip bir şekilde depresyonda olan bir yerleri biz alıp bunları işte biraz renovasyon yapıp yeni nesil yaşam alanlarına dönüştürüyoruz.
Evet.
Yeni nesil şey diyor yani bana minimal, temiz, güvenli, ekonomik bir yer ver.
İnterneti olan.
İnternet olan.
Evet.
O kadar basit aslında. Şimdi bu yerlere e, yeni e, hazırlayıp halka sunduğumuz zaman yani gerçekten de yani hani şey insanlara aslında minimal yaşam derken yani kaldığınız yer belki minimal bir şekilde ama aslında daha çok hayat yaşamayı, daha çok paranızı başka şeyler harcamaya hedefliyoruz. Yani yolunuzu açıyoruz. Yani ne bileyim burada kalıp işte bir ay oranın e, geleneksel işte yöresel deneyimlerini yaşıyorsunuz. Aynı zamanda çalışırken sonraki yere taşınıyorsunuz. Orada bir iki ay kalıyorsunuz yani.
İnsan bir kere hiç sıkılmaz.
Hiç.
Her şeyden <laughs> önce değil mi? Yani eğer dediğiniz gibi yani gelirini belli bir şekilde standarda oturtmuşsa bir kere e, bir anda cebinden dünya kadar bir parayı bir yere vermek zorunda kalmayacak her şeyden önce.
<laughs> Kesinlikle. Tabii.
E, güvenli bir yerde ve ihtiyaçlarını giderebileceği konforlu bir yerde yaşıyor olacak.
Tabii ki. Temiz. Tabii ki.
E, peki bu fikrin e, tam çerçevesi nedir? Yani e, nerede yapıyoruz bunu?
Bunu biz Amerika'da yapıyoruz.
Hı hı.
Evet, e, bunu yedi yıl önce kadar başladık bu model.
Öyle mi?
Tabii ki.
Evet, güzel.
E, şimdi bu modeli ilk başladığımızda, aa, tabii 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 yedi yıl boyunca yani hani e, işte test, örneğin Philadelphia bizim için büyük bir e, deneme şehriydi.
Birçok dataya sahipsiniz o zaman.
E, ilk başta sekiz yüze yakın e, müstakil mülkiyetlerle başladık. Bu sistemin işte bir süre sonra yani hani e, daha açılabilir, yani dağıtılabilir dünya çapında bir e, komplekslerinin olduğunu öngördük. Örneğin işte sekiz yüz mülkiyete sekiz yüz tane internet hesabı açıyorsunuz. sekiz yüz tane elektrik faturası, sekiz yüz tane akabilecek çatı, sekiz yüz tane çöp sokağa çıkarma problemi düşünün. Onun altın, bunun daha etki, daha efficient olmasının gerektiğini gördük. O vesileyle aslında şey piyasada işte bu performansı düşük olan motel tipli mülklerin kimsenin kalmadığı, yapamadığı, tercih edemediği, yani işletmenin de çok zor oldu.
Tercih etmediği, belki işletmenin de zor olduğu, değil mi? Tabii.
Zaten zor olmasının sebebi de işte taleplerin olmadığı şekilde işte şey nakit akışları yok, yenileme fırsatları yok, bütçeleri yok.
Ve bir sarmala giriyorlar artık.
Tabii ki yani bir süre sonra yani depresif bir yer oluyor.
Evet, bravo.
E biz tutup bu depresif yerleri yani iyi bir şekilde iyileştirirsek, bu istediğimiz talebe yönlendirirsek, yeni bir modelle, yeni bir iş formülüyle uygularsak yepyeni bir anlam çıkıyor, yepyeni bir fırsat çıkıyor. Böylelikle hem talebi etkili bir şekilde yönlendirmiş oluyoruz, hem de bu depresyonda olan e, mülkleri yeniden hayata geçiriyoruz ve toplum için çok daha değerli bir yer oluşuyor.
Harika. Kimler tercih ediyor peki?
Bunun işte dediğim gibi işte yeni nesil işte kırk yaşı altı daha çok işte ne bileyim işte dijital nomad dediğimiz işte bilmem öğrenciler olabiliyor. Örneğin işte iş transferleri olabilen insanlar olabiliyor. İşte bilmem aile şeyleri, statüleri değişen yani yeni bir yere taşınan insanlar olabiliyor. Yani oldukça yani şey genel bir popülasyona hitap ediyor. E, tabii ki aynı zamanda da yani şey hani günübirlik işte konsere gelen bir insanlar, işte bir konferansa gelen insan içinde yani müsaitiz. Biz de bir gecede kalabilirsiniz, yıllarca da kalabilirsiniz aslında.
Evet. Ben mesela şunu biliyorum hocam. Yani e, Türkiye'den, tabii birçok ülkeden de öyle. Yurt dışına, özellikle Amerika'ya büyük bir öğrenci e, gidişi vardır. Bu lise seviyesinde de, üniversite seviyesinde de.
Tabii.
Tabii lise seviyesinde olunca biraz da aileyle birlikte gidilmesi tercih ediliyor. Ya da yine bahsettiğiniz gibi e, uluslararası veya yerel şirketlerin üst düzey yöneticilerini veya umut vaat eden yöneticilerini belli sürelerle yurt dışına göndermeyi tercih ediyorlar ki orada işte daha böyle farklı yetkinliklere sahip olsunlar. Aslında bunlar için de herhalde büyük bir imkan bu.
Tabii ki kesinlikle. Yani hani işte zaten yani gerçekten de globalleşen bir dönemlerdeyiz. Yani hani bir de yani tüketici gerçekten de çok um, informed decision, yani daha bilinçli, daha şeyli, um, bilgili bir şekilde parasını harcıyor.
Evet, tercihini bilerek yapıyor.
Yani kesinlikle, kesinlikle yani.
Hak, haklısınız.
Şimdi işte bugün işte bir yerlere, bir restoran önüne duruyorsunuz. İçeriye girmeden önce review'lerine bakıyorsunuz, işte puanlarına bakıyorsunuz, işte yıldızlarına bakıyorsunuz.
O çok önemli.
Tabii menüsüne bakıyorsunuz, fiyatlarına bakıyorsunuz. Evet. E, aynı şekilde tabii bu yeni nesil yani her yerde bunu şey yapabiliyor. Bütün harcamalarında, kaldıkları yerlerde, hayat kararlarında mutlaka bu kararlar veriyorlar.
Güzel. Peki e, bu özellikle bu bahsettiğiniz sektörde e, orada da şehir içi ya da şehir dışı e, farklılığı var mıdır? E, hangisi daha efektiftir?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki bizim iş modelimizde yani hani şey olarak yani daha çok yani böyle birazcık şehrin dışında olan bölgeler etkili oluyor. Yani çünkü o yani aslında bizim oluşturmak istediğimiz bu mülkler yani mülkleri alıp yani doğru fiyatlandırmayı, doğru ulaşım alanına yerleşik bir şekilde olmalı ki ne hani bu matematiğin çok etkili çalışabilmesi için.
Hı hı.
Yani eğer ki siz yatırımcıysanız bu mülkiyeti alırken yani sizin de kazanmanız lazım. Burada kalacak olan misafirin de yani bir değer almış olması gerekiyor. Ve operation olarak da yani anlamlı bir şekilde olması gerekiyor.
Anladım. Sizin bu girişim e, bir iş modeli aslında değil mi hocam?
Tabii kesinlikle.
Yani sadece sizden oluşmuyor.
Tabii tabii tabii. Yani düşünün bizim işletmemiz yani şey aslında iki yüzü var. Bir tarafı platform teknolojiyle geliştirilmiş bir sistem. Hatta çok gurur duyduğum yani bunun altyapısı global merkezi Türkiye. İşte bizim yedi yirmi dört müşteri hizmetleri Türkiye'den veriliyor Amerika'daki işte bu e, hizmetimizi desteklemek için. İşte yazılım olsun, işte başka işte muhasebe, insan kaynakları işlemleri olsun. Herkes kendi evinde Türkiye'de yani herhangi bir şehirde çalışıyor bizimle.
Gönlünüz her zaman burada atıyor değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Veya onunla ilgili yani gerçekten burada da hep, her zaman söylemeye gurur e, duydum. İşte mobilyalarımızın bir kısmı örneğin Urfa'dan geliyor. Yani çok güzel bir şey.
Harika.
Yani çok devası, çok güzel çekyatlar geliyor yani bize o şekilde Amerika'ya. Ee, tabii bunun diğer tarafı da işte şey mülkiyet yatırımı dediğimiz e, taraf var.
Nedir o?
O da işte bu işte depresyonda olan mülkleri biz ortaklarla birlikte satın alıyoruz. İşte diyelim yüzde seksen normal değerinin altında performansı düşük olduğu için on milyon dolarlık bir mülkiyeti düşünün iki milyon dolara satın alıyoruz.
Çünkü zaten yoğun bakımda mülk.
Kesinlikle. Yani bunu tutup işte biraz iyileştirme yaparsak, işte bunu bizim sisteme dahil edersek, işte performansını yükseltirsek, işte bunun yeni bir yeni bir katma değeri ortaya çıkması gerekiyor. Ve bunu yani yedi yıl içerisinde yani tekrar tekrar tespit ettik zaten birkaç eyalette bulunuyoruz. New York, New Jersey, Pennsylvania, işte Michigan, Illinois, Indiana gibi eyaletlerde zaten footprintlerimiz var. Ve bunun daha ötesine de gitmeyi hedefliyoruz önümüzdeki on yıl içerisinde. Dileriz ki işte bin ünitemiz olsun, üç milyar dolarlık bir yatırım projesinden bahsediyoruz.
E, güzel. Zaten e, yolculuk başarılı başlamış. İlk adım doğru atılmış zaten.
Kesinlikle.
<laughs> Şunu soracağım ama.
Buyur.
Şimdi e, böyle insanların kafalarında böyle hep iyi şeyleri düşünürsünüz ama arkada bir prosedür çalışır. O da der ki ya ya bunda böyle bir şeyler varsa, bir tuzak varsa.
Doğrudur. Doğrudur.
Birçok girişimde böyle batar zaten veya birçok insanın da böyle hikayeleri vardır.
Kesinlikle.
Ee, peki bu sektörde böyle şeyler var mı?
Kesinlikle.
Ya da siz buna karşı nasıl bir e, bariyer koydunuz?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Yani şimdi şey, yani benim Hayat felsefem şudur. on yedi yaşında pazarcığı terk ederken o, o yaşa kadar anne baba eğitimiyle büyüyorsunuz. Dürüst ol, düzgün ol, çalış, hak yeme, işte bilmem, her şeyin hakkını ver, işte akıllı ol. O şekilde Amerika'ya gidiyorsunuz. Gerçekten de Amerika yani şey olarak yani eğitim olarak yani hani tarz olarak büyüyebilmek, gelişebilmek, kendini ilerletebilmek için çok çok iyi bir ülke. Yani fırsat olarak yani birçok şeylerde de fırsatlar ülkesi denilir. Bunun böyle olduğu bir yerde şey olarak görüyorsunuz. Şimdi bunu gerçekten de yedi yıl boyunca yeni yeni biz piyasaya birazcık çıkmaya başlıyoruz aslında. Şimdi yedi yıl boyunca gerçekten de birçok şeyleri test ediyoruz, proof ediyoruz.
Hı hı.
Yani hani o neden motel mülkü olmalı? Onun için yani bir sürü aşamalardan geçtik. İşte neden o şehir içi değil de işte şehir dışında olması gerekiyor. Bir sürü aşamalardan geçiyoruz. Şimdi düşünün yani şimdi o az önce bahsettiğim mülkiyet on milyon dolar değerinde olsaydı, eğer onu işletme kendisi işletecek olsaydı, yatırımcıya yüzde on iki, yüzde on iki getirisi olsaydı, bu demektir ki ne bir nokta iki milyon dolar işletmenin şey sorumluluğu var.
Evet.
Ama ki biz bunu iki milyon dolara alırsak yüzde on iki sorumluluğu sadece iki yüz kırk bin dolar. Bu bir risk düşürme matematiği. Düşünebiliyor musunuz? Yani düşünün, ondan sonra şey bakıyorsunuz, bu moteller neden böyle başarısızlar, performansları çok düşük. Bakıyorsunuz geleneksel modelde işletiyorlar ve maliyetleri çok yüksek. Ve yeni nesil tüketicisi o maliyetleri istemiyor ve orada da kalmak istemiyor. Bu demektir ki ne? İşte şey, maliyetleri düşüreceksiniz. İşte artık bu insan kaynakları mı, işte geleneksel şekillerde işte bilmem e, telefon sistemidir, belki televizyon sistemidir, başka şeyleri falan. Onları saf dışı ediyorsunuz ve maliyetleri yüzde yetmiş beşlere kadar indiriyorsunuz. Bu demektir ki ne? İşte yatırımcı için risklerinizi düşürüyorsunuz. Yani hani bu matematikleri iyi hesapladığınızda, iyi uyguladığınızda yani birçok şeyde yani gerçekten de seve seve yani gururla bir şeyler yapabiliyorsunuz yani.
Güzel. Peki önümüzdeki yıllarda e, böyle en çok potansiyeli olan bölgeler, herhalde siz tabii bunu çok iyi çalışmışsınızdır, biliyorsunuzdur.
Tabii ki.
E, onlar nelerdir, nerelerdir?
Tabii ki. Yani aslında şey yani Amerika'nın yani hani on iki bin nüfuslu bir kasabası bile bize ihtiyacı vardır. Yani hani belki
Çünkü sizin sistem aslında oraya da katkı sağlıyor, bir çözüm buluyor.
tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Düşünün belki oradaki yani kapasitemiz ünite dediğimiz işte belki yirmi ünitedir. E, yirmi üniteli bir motel. Belki iki yüz bin nüfuslu bir e, orta size işte bir tane şey şehirde belki ihtiyacı duyulacak bizde olan yüz elli üniteli bir mülkiyettir. Ve bunu o şekilde ayarlıyoruz, şey yapıyoruz. Tabii ilk hedefimiz Amerika'nın doğu kısmının güzel bir açılmak, orayı orta tutmak, sonra da daha batısına açılmak. Sonra da ileriki zamanlarda işte on yıl içerisinde Avrupa'yı da bir hedef olarak görüyoruz biz.
Güzel. Benim anladığım hocam, e, bir kere girişimciler için Bir mentörlük yapıyorsunuz. O ayrı, cepte. Rehberlik yapıyorsunuz, yol gösteriyorsunuz. Yani hangi yaşta olursa olsun. Yani bugün, yarın üniversiteden mezun olacak birazcık birikimi olan için de bir potansiyel barındırıyor.
Tabii ki. Kesinlikle.
Yaptığınız işler, bulunduğunuz çevre, çünkü o da önemli değil mi?
Kesinlikle.
Yani bu insanlarımızın aslında iş fikirlerini oluşturabilecekleri ortamlarda da olmaları gerekiyor. Siz bunu da zaten yapıyorsunuz.
Kesinlikle. Ya şöyle düşünün. Ben şunu şimdi şey e, hani herkes bazen bir iş yaparken yani herkes kolay olanı belki seçer veya işte çalışan bir şeyi denemek ister. E, ne bileyim işte pizza yapacaksınız, işte hamur, e, e, sos, peynir. Belki üçgen yapıyorsunuz o pizzayı. Aslında sonuçta pizza.
Pizza.
Yani bir yaratıcılık yok.
<laughs> Evet.
Değil mi? Yani aslında şey bazen şey olmak lazım, yani aslında problematik olan, yani sorunlu olan yerlere bakmak lazım, yoğunlaşmak lazım. Eğer ki orada bir problem çözebiliyorsanız fırsat orada.
Güzel.
Değil mi?
Siz bakmışsınız.
Tabii ki.
Harika. Tabii e, turizm sektörü dediğimizde yılda yüzde on iki büyüyen bir sektörden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Bir de sizin dediğiniz gibi davranışlar değişti. İnsanların, özellikle yeni jenerasyonların beklentileri değişti. Bu alanda da büyük bir umut vaat ediyor.
Kesinlikle. Yani şöyle düşünün. Az önce şeylerden bahsettik. İşte kırk yaşına kadar millet evlenmiyor. kırk yaşına kadar işte evlenmediği gibi internet üzerinde çalışıyor. Fiziki bir ofise gitmiyor. Şimdi eskiden bir tane otel yapmışsınız. Konferans odanız var işte bin kişilik.
Ha evet.
Değil mi?
Hatta iki bin kişilik, üç bin kişilik.
Ha, tabii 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 düşünün. Ya ve şey işte üç yüz tane odanız var. İşte etrafında da böyle moteller açılmış. E, şimdi düşünün eskiden işte şey e, siz hafta içi işte hafta boyunca bir tane büyük kuruluş organizasyon için bir konferans veriyorsunuz. Artık o konferans olmuyor. İnsanlar Zoom'larda, değil mi?
Zoom'da yapıyorlar. Haklısınız.
Yani düşünün hafta sonları işte zaten kırk yaşına kadar evlenmiyorsunuz. Balo odalarında işte düğünler olurdu geleneksel işte şey olarak.
O da yok.
O da yok. İşte şimdi daha kırsal, daha ekonomik düğünler oluyor. E şimdi bu konferans odalarını doldurmadığınız gibi odalarınızı da doldurmuyorsunuz ve o motellerde depresyona giriyor.
Güzel. Dolayısıyla e, bir kere model doğru bir model. Girişim harika bir girişim. Umut vaat eden bir girişim her şeyden önce.
Evet efendim.
Peki e, siz de buluşmak isteyenlere ne söylersiniz? Nasıl bir e, davranış modeline girmeleri gerekiyor? Bu alana yatırım yapmak isteyenler, bunun bir parçası olmak isteyenler, bu alanda girişim yapmak isteyenler ne yapmalı?
Aa, kesinlikle. Yani çok sevinirim. Yani gerçekten de yani hani şey e, yarattığımız ekosistem yani devasa bir ekosistem. Yani hani başta da söylediğim gibi yani Türkiye gibi bir global merkezimizin olması, yani burada insan kaynaklarını şey yapmamız, yani bizimle çalışmak isteyen insanlar oluşabilir. Ne bileyim işte bizim aldığımız depresyonda olan mülkleri iyileştirmemizdeki gereken inşaat malzemeleri olabilir, mobilyalar olabilir.
Güzel. Tabii konunun paydaşları olabilirler her şeyden önce.
Düşünebiliyor musunuz? Yani aa, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Yani ne bileyim işte bununla ilgili başka alternatif çözüm ortakları olabilir teknolojiyle ilgili.
E, ne bileyim işte bununla ilgili yatırım yapmak isteyenler olabilir. Yani hani bu mülkleri alırken işte düşük maliyete bunları performans ekleyerek işte e, farklı bir değerlere çıkarabilmek. Ve aslında şey yani çok da güzel yani bizim aslında yapmış olduğunuz yatırımlara bazen yüzde on iki e, kira getirisi gelebiliyor onunla birlikte. Yani düşünsenize bir de bu mülkiyetin e, değeri eklenecek.
Harika.
Yani bazen amortisi yani üç, beş, sekiz yılda bulabiliyor yani çok değerli bir şekilde.
Harika. Hocam çok teşekkür ederim zaman ayırıp geldiğiniz için.
Ne demek?
Hakikaten yani bu topraklardan çıkıp dünyanın öbür ucuna gidip girişimini oluşturup başarmışsınız ama dönüp gelmişsiniz hala diyorsunuz ki ben bizim insanımız için bir şeyler yapmak istiyorum.
Kesinlikle.
Fırsatlar yaratmak istiyorum.
Kesinlikle.
Onların fikirlerini yeşertmek istiyorum. Yarattığım bu değere onları da ortak etmek istiyorum. Doğru mu anlamışım?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Güzel.
Kesinlikle. Gerçekten de çok gurur duydum. Çok mutlu oldum. Bir memleketimiz var, güzel bir ülkemiz var. Yani her zaman yani içimizde kaynayan bir şeyimiz var. İlişkimiz, duygumuz ülkemize olan. Bu şekilde de olmak yani gerçekten de beni bir hayli gururlandırıyor ve şey çok mutlu ediyor.
Hocam ülkenize sizin de gurur duyuyordur. Aileniz zaten gurur duyuyordur. Ben de tanıştığıma çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Turgut Beyciğim. Çok teşekkürler beni aldığınız için.
Sağ olun hocam. Umarım daha böyle güzel günlerde, yeni projelerde yine birlikte oluruz.
Dilerim. Sağ olun.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, Başarıya Doğru da bugün Budo Hasan Bünül bizimle birlikteydi. Dediğim gibi bizim topraklarımızdan çıkmış, dünyanın öbür ucuna gitmiş, cesaretle yılmamış, eğitimini tamamlamış, ardından eğitimini aldığı alanda uzmanlaşmış ve girişimlerini oluşturmuş. Yani bizim evlatlarımız için harika bir rol model. Dijitalden takip edebilirsiniz, yaptıklarına bakabilirsiniz, fikirleriniz vardır paylaşabilirsiniz, projeleriniz vardır paylaşabilirsiniz veya danışmak isterseniz kendisine hem sosyal medya hesaplarından hem de kurumundan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Benden söylemesi. Başarıya doğru bu haftalık burada sona erdi. Yeniden birlikte oluncaya dek ben Turgut Özay. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.